Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Evren Turan'la canlı yayına geçeceğiz birazdan. Bugün gerçekten çok üzücü bir mağlubiyet akşamı oldu Galatasaray için. Bu arada sesle ilgili bir problem var mı? Yayında olan arkadaşlar sesle ilgili problem var mı? Bir bilgi verebilirlerse ona göre bir pozisyon alalım. Evren, Evren Turan da birazdan gelecek. Çok uzun zaman sonra ilk kez yayınlarımızda olacak. İlk kez canlı yayında olacak. Biliyorsunuz şu anda Evren Turan milli takımda. Milli takımda çalışıyor. Sesle ilgili problem yok. Çok teşekkürler. Yani ben maçı kendi açımdan yorumlarsam açıkçası Galatasaray kendine yakışır futbolu oynadı ama doğru futbolu oynadı mı ondan emin değilim. Yani biraz daha beklese, aslında acele etmese Galatasaray sonucu alabilirdi. Yani o bir sıfırdan sonra inanılmaz derecede, inanılmaz derecede bir sıfırdan sonra işte taraftarın gazı belki o havaya girme ve yani dikkat edin ya Galatasaray üçüncü golü, iki, özür dilerim ikinci golü ararken maç iki bir iken neredeyse üçü yiyordu. Hiç olacak bir şey değil. Yani e, işler kontrolden iyice çıktı. Ya Gomis'te başlamak hata diyenler var. Evet, bana kalırsa da yani geçen haftayı çok iyi geçiren bir geçen haftayı çok iyi geçiren bir Mustafa Muhammed varken niye başlandı? Evet, Evren Turan da geldi. Onu alıyorum şimdi. Çok uzun zaman sonra Evren Turan'la birlikte bir yayın yapacağız. O da ilk kez çok uzun zaman sonra ilk kez canlı yayınlarda. Evet. Evren Turan artık Evren Hoca diyebiliriz. Milli takımda aktif görev yapıyor Evren Hoca şu anda. Hocaların hocası durumunda. Yani hocaların eğitiminde Evren Turan. Ama tabii o bir Galatasaray efsanesi. Hocam yayına girdi ama heh, şu anda oldu. Şu anda oldu. O bir Galatasaray efsanesi.
Yok ya, efsane falan değilim.
Yok. Gel, hocam mütevazı olma. Sen gerçek bir Galatasaray efsanesisin.
Allah razı olsun, sağ ol.
Galatasaray'da hafızalarda yer edinmiş ve yıllarca da yer edinmiş bir insansın. Yani ne bu akşam Galatasaray neyi yanlış yaptı?
Ya aslında mücadele olarak Galatasaray istediği oyunu oynadı ama bence başlangıçta Torrent e, hani klasik olacak, bunu herkes gördü. Mustafa ile başlayacaksın burada. Yani Gomis çünkü artık otuz yedi yaşında. Yani bu üst düzey maçlarda son otuz dakika, yirmi dakika iş yapar. Ama ligde e, UEFA Kupası'nda Beşiktaş maçında çok oynuyor, çok iyi oynayan bir Mustafa. E, ve bu maçta da o drill ile maça başlayabilirdi. Yani ikinci bölümde e, Gomis'le başlayabilirdi. yetmişten sonra bu hamle olabilirdi. Bence orada tercih hatası yaptı. E, Ryan Babel çok tecrübeli. Tamam topu tutuyor falan ama iş bitiricilikte de yok Ryan Babel. Zaten Barcelona'ya oynuyorsun. Yani burada yakalayacağın pozisyonlar en fazla dört tane, üç tane, iki tane. Yani bunu da yakaladı Galatasaray. Orada artık atacaksın mesela. Gomis'in pozisyonu ilk yarıdaki pozisyon inanılmazdı.
Evet.
Tamam Galatasaray duran toptan attı ama e, gel gelelim şeye baktığımızda Gomis onu atabilirdi. Ryan Babel'in girdiği bir pozisyon var. E zaten Galatasaray'ın şu anki e, oyuncu kalitesine baktığında bu tam tam bu tarz oyuna uygun. Yani savunma yapıp kontra ataklarla Kerem'le beraber çıkacak bir kadro var. Buradaki en büyük sıkıntı neydi biliyor musun Bışar? Orta sahada Galatasaray sezon başından beri dediğimiz o.
Hocam.
Tamam ne kadar e, Taylan'la Berkan e, iyi niyetli desek fizik olarak koşuyorlar ama oyun teknikleri yok. Yani o dönüşlerde, o geçişlerde falan yoklar abi. Yani Avrupa'da oynuyor.
Galatasaray bu akşam Feghouli'yi aradı mı hocam?
Kimi?
Feghouli'yi aradı mı Galatasaray bu akşam?
E, tabii ki Feghouli'nin tecrübesi aradı. Cicaldau o sahada yoktu. Hiçbir etkinliği yoktu. E, Berkan Taylan tamam koşuyorlar, orayı kapatıyorlar ama e, hızlı atağa çıkışta topu aktarmada sıkıntılar var. Yani Barcelona'daki oyuncular nasıl çıkıyorlar hemen tak tak tak. Tamam onlar gibi olmasını beklemiyorsun ama en azından bu final paslarını yapabilmeleri. Ya bunu zaten biliyorduk. Yani burada aslında müthiş bir mücadele var. Ben Galatasaray oyuncularını, takımı tebrik ediyorum. Yani Barcelona'da orada berabere kalıp burada da ilk golü atıyorsun. Tek buradaki handikap yani öne geçtiğim bu maçta Avrupa Kupalarında bunu çok iyi yapıyordu Galatasaray bu sezon. Yani böyle bir maçta öne geçiyorsun. Buradan maçı e, böyle vermemeliydi. En kötü maçı uzatmalara götürebilmeliydi. Yani orada veya o ikinci golü e, son paslarda Kerem son dakikalarda biraz daha etkili olsa. Yani Galatasaray aslında istediği pozisyonları buldu Bışar. Ama sonuçlandırmada sıkıntı çekti.
Evet.
Halil ikinci yarı oyuna girdi. Hiç yok. Yani
Hocam benim anlamadım. Halil haftalardır yok sahada. Bu maça koyuyorsun. Morutan haftalardır var yok belli değil. Bu maça koyuyorsun. Muhteşem bir fizik gücü olan Mustafa Muhammed var. Fizik gücü belli yani. Oynadığı oyundan belli. Yeterli olmayan Gomis'i bu maçı ilk on bir başlatıyorsun. Yani bu maç Torrent'in tercih hatalarıyla elden gitti diyebilir miyiz hocam?
evet diyebiliriz. Yani tercih hatası yaptı. Tamam iyi oynatırken iki hafta Beşiktaş maçı doğru işler yaptı söyledik ama bu maç için bence başlangıç kadrosu yanlıştı. Ben de sana katılıyorum. Çünkü böyle maçların affı olmaz. Ama ona rağmen müthiş bir seyirci desteği vardı. Yani orada rakip Barcelona resmen yetmiş seksen dakika hatta maçın sonuna kadar bu baskıyı hissetti. Yani ben e, hatta son bölümde Pique'nin yaptıkları, Jordi Alba'nın yaptıkları, Barcelona oyuncuları gördüm ne kadar. Yani
Tam, tam oraya geleceğim hocam. Sen sahada olsaydın Alba'ya tepkin ne olurdu mesela?
Ya, tepkisi ne olur? Diğer oyuncular da geldi. Saldırırdım ona abi.
Ben, ben hocam bak, jenerik senaryo Evren Turhan orada olsaydı bu aksiyonla, bu adrenalinle Jordi Alba'ya bir kafa atar mıydı mesela?
Yani kafa atmam da saldırırdım baba. Beni biliyorsun. Pike yerdim.
Biliyorum.
Oradan dışarıdan.
Biliyorum, o yüzden soruyorum. Bak yine bana Galatasaray'ın bu akşam işte saldıracak futbolculara da ihtiyacı vardı hocam.
Yani orada
O anda saldıracak futbolcu ihtiyacı vardı.
ya burada sahada agresif mücadele ettiler ama işte bu şeylerde biraz pasifiz. Yani bunu Galatasaray son iki yıldır yaşıyor. Yani o ruhu diyoruz ya. Zaman zaman ısıracaksın. Evet mücadele bir de ama rakip seninle uğraşıyor. Hakeme o baskıyı kuracaksın. Adamları görmedin mi ya?
Tabii.
Pique'si, Xavi'si. Yılların bunlar orta sıfır.
Her... Abi.
Adamlar hakemle sabah doksan dakika konuştular ya. Vır vır.
Hocam Galatasaray bugün Barcelona'nın kaşarlarını yenildi diyebilir miyiz?
<laughs> Ya bu şaka.
Bak Xavi, Pique, Alba bu üç kaşar Galatasaray'ın mağlubiyetine sebebiyet verdi diyebilir miyiz hocam?
Yani demeyelim. Yani hakemi etkilediler son bölümde o baskı ama hakem iyiydi ama son bölümde de o baskıyı kurdular. Ee, bizim oyuncular biraz daha bu konuda tecrübesiz. Yani bu gerçek, daha genç takım. Ama dediğim gibi Barcelona, Pique, Alba çok tecrübeli ama bunlara ihtiyacım var. Galatasaray bunları bu duruma düşürdü. Onun için tweet attım titreme diye Barcelona. Şimdi tabii buna e, bazı rakipler biliyorsun. İçimizdeki diyorlar ya bazen İrlandalılar. Hani Türk, Türk sonuçta ülke puanı bu.
Evet.
Ülkemiz adına Galatasaray bu kadar mücadele etti. Sevinçten şimdi dört dönüyorlar. Bu da çok tuhaf. Ne oldu?
Hocam sevinçten dört dönenler kimdir mesela?
E, atıyorlar işte bana bazı tarafta rakip takımdan. E, bu bana hani ben buna aslında alışkınım biliyorsun da e, şeyimi bozmak istemiyorum. Ama buna bile seviniyorlar. Yani işte biz ne haldeyiz? Düşün kendi içimizde uğraşmaktan nelere geldik. Yani Galatasaray'la mutlu olmaları lazım.
Tabii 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 hocam. Hiç şüphe yok buna.
Yani UEFA iki dedim ya, UEFA iki geliyor. Ne oldu diyor, UEFA ikiye ne oldu? UEFA bir var zaten. ikiyi ne? Sen biri alana kadar zaten yüz yıl gidecek. Torunların görmeyecek onu.
Heh.
Bırak çocuklarını. <laughs> UEFA iki ne oldu? UEFA iki her zaman olur.
Hocam bak sana çok net bir soru soracağım. Bugün sahada Taylan Berkan yerine iki tane Evren Turhan olsaydı sonuç değişir miydi?
Yani bu tabii çok e, basit bir şey de geçmez mi ya?
Hocam bak seven birisin.
Yani onları küçümsemiyorum. Onlar da iyi oyuncular da yemin ediyorum. E, yani bu oyun kalitesi, o dönüşler, o oyun zekası falan eksik abi. Yani bu e, çok farklıyız biz yani. Ben şimdi bunu buradan kendime övmeyeyim yani.
Yok hocam bak bu kendini övmeyle alakalı bir durum değildir hocam. Bu bir realitedir. Bu bir tespittir. Durum tespitidir hocam. Galatasaray bugün iki tane orta sahaya kupayı veriyorsa yazıklar olsun Galatasaray'a.
Ya tabii bu aslında sezon başından beri konuştuğumuz şey biliyorsun. Avrupa kupalarında mücadele ettiler ama yeterli değiller. Dediğim gibi e, yanlış anlamasınlar. Ben bütün oyunculara saygılıyım da bizim kalitemizde falan olamazlar yani. O oyun, oyun zekası ayrı bir şey. Yani topu kapmak, koşmak tamam on iki bin metre, on beş bin metre de ya bir final pasını atmak, topla bir driplik yapmak yok, bunlar yok.
Gol yok, şut yok. Yani şimdi sen bu orta sahayla Barcelona bu kadar mücadele etmen bile mucize. Sırf Galatasaray'ın ismi burada bunu yaptı.
Ve özellikle ekibin.
Sırf Galatasaray marka, marka değerinin yüksek olması.
Tabii tabii tabii.
Yani Galatasaray ismiyle buraya geldi.
Hocam tarafı bakıyorsun. Bak geçen sezon yetmiş maç oynayan Pedri, hep bunu konuşuyorduk. Busquets, Frenkie de Jong seksen milyon euroya geldi biliyorsun. Yani şimdi böyle bir ekibe karşı sen kimle oynuyorsun? Taylan Berkan Cicaldau. Yani başka bir şey konuşmaya gerek kalmıyor zaten ortaya.
Bışar, ben sana bir şey söyleyeyim asıl. Bu adam Traore var ya, bir de o Dembele.
Evet. Evet.
Bizim Kerem var ya, yemin ediyorum onların iki kat fiyatı eder. Ah şuraya yazıyorum sana. Sırf Türk oyuncu olduğu için e, belki bu şey yapmazlar ama onların kalite iki gömlek daha üstün. O biri otuz milyon euro, seksen milyon euro.
Hocam
Yuh be. O zaman Kerem yüz milyon euro.
Ke- Kerem nasıl aldı, kaptı bu şeyden, Traore'den ve yarı topu?
Kitledi kitledi gitti de arkadan gelen yok. Gomis artık tabii ki yaşlı, şimdi oralara deparları atamıyor. Yani
Anho kaçtı. Ömer de ne yazık ki bak o da mesela yani olmuyor hocam.
Ömer'den zaten Ömer'in kapasitesi belli. Ama burada Torrent'in işte en büyük yaptığı hata Kerem
Hocam Ömer Bayram Galatasaray topçusu mudur?
Ömer mi?
Evet.
Ya Ömer bu kadronun geniş kadroda olur ama on bir oyuncusu hiçbir zaman olamaz. İyi oynadığı maçlar vardı. Oynadı da. Yüreğiyle de oynadı. Ama şu an düşüşte. Yani Galatasaray'ın kadro yapısını zaten biz biliyoruz. Ama başlangıçta sen Mustafa ile başlasan Kerem'in o diri olduğu bölümlerde o toplar atacak. İkinci yarıda olsa. Ama Torrent böyle bir tercih yaptı. Hepimiz şaşırdık. Yani aslında Gomis de yakaladı pozisyonu. Ama o eski atletik hali yok ki. Kolay değil yani.
Bir de Gomis fizik gücü olarak da yerinde değil. Belki belki yani bundan önümüzdeki sezon yaşı olmasına rağmen fizik kalitesini yeniden kazanacak. Ama şu anda olmadığı belli. Ya bizim deplasmanda uçakta gören arkadaşlar var. Normal yürürken ya orada bile yansıyormuş fizik kalitesinin yeteri kadar olmadığı. Yani normal rutin hayatında. E şimdi gel bunu Barcelona'ya karşı koy ve işte hocam o final pozisyonu var ya, daha sıfır sıfır iken maç. Orada fizik gücü diri olan bir Gomis olsa vurduğu şutta savunmanın yere yattıktan sonra tekrar kalkıp müdahale etme şansı yok. Ama işte
Ya orada ters köşeye atsa bu tarafa doğru dönüp vursa mesela eski Gomis olsa vardı.
e, o, ama yok hocam, kaldırmıyor bünye artık. Vücut kaldırmıyor artık o dakikadan sonra oraları ne yazık ki. İşte ne oluyor?
Yani savunma olarak evet iyi mücadele ettik ama bu topu kaptığımızdaki çıkışlarda ciddi sıkıntımız vardı.
Kupa gidiyor.
Yani hızlı hücumda e, Kerem'i tamam birkaç defa kullandık ama Ryan Babel takımı var ya resmen e, el bombası yani. Durduruyor abi adam. Resmen veriyorsun Ryan Babel'e. Ver abi geriye atsın topu. Yani
Babel'e bundan sonra Ryan Babel değil de Fren Babel diyebilir miyiz hocam?
Fren Babel diyebiliriz. <laughs> Ya moralim bozuk. Gerçekten çok üzüldüm.
Hocam benim de moralim bozuldu ama bak izahı olmayan şey hep söylüyorum biliyorsun beni.
Yani
İzahı olmayan şeyin mizahı olur. Sen şampiyon olacaksan küçük detaylar bunu belirleyecek. Ya hangi akla hizmet? Fizik kalitesi şu anda ligin, Süper Lig'in en iyi oyuncusu olan Mustafa Muhammed'i niye ilk on bir oynatmıyorsun? Umut Meraş'tan böyle tereyağından yağ çeker, kıl çeker gibi aldı topu. Hatırla sağ kenarda açtı ortaya, Kerem attı, gol oldu. Yani o kadar fizik gücü yüksek bir oyuncuyu bu maç değerlendirmemek niye yani? Niye? Bekleyeceksin zaten ya.
abi zaten Torrent'le ilgili soru işaretleri var kafada.
Ya
Daha tam o sezon sonuna kadar oturacak. Yani burada e, oyun Galatasaray zaten Avrupa'da iyi mücadele ediyordu. Yani Galatasaray şimdi üzüldük ama Barcelona eğlendi sonuçta. Yani bu, bu hem de öyle farklı bir sonuçta falan değil yani. Kafa kafaya gitti maç.
hocam ama sen sahada olsaydın bu gece uyuyabilir miydin?
Diğerleri gibi değil yani. beş altı yemediler. Bugün mü?
Evet, bu gece uyuyabilir miydin rahat bir şekilde ya?
Ya işte tabii ki yani uyuyamazsın yani. Burada aslında bu maçlara konsantre olmak çok basit ya. Galatasaray bu maçları çok oynadı. Yani onu hazırlamakta sadece doğru kadroyu çıkartacaktın. Yani Ryan Babel'le de başlamam ben. Ya niye Ryan Babel'le başlıyorsun ki?
Peki hocam on kişi Galatasaray o pozisyonda on kişi olmasaydı o gol yenir miydi?
E orada aslında yenmezdi. Ben sana söyleyeyim niye? Van Aanholt orada çıktı. Tekrar oyuna girdi. Demek ki yani orada e, çok yatmanın da bir anlamı yok. Eksik bıraktı takımı orada. Yani pozisyon da oradan gitti, gol oldu. üç dört kişi, yani Pena hepsini çıkardı iki üç tane ama hangi birini şey yapsın? Yani orada işte bunlar çok basit gözükse de detaylarda Galatasaray boğuldu. Burada da daha tecrübeli oyuncuların işte Galatasaray'ın o eski buna rağmen mücadele etse de o savunma hattı, orta bloğundaki o işte oradaki hemen organize olup bir ateşleme, bir toplama falan olmadı. Hemen orada dağıldılar işte. Bir tek Marcao, Nelsson yani orada ölümünü oynadılar. Yani Boye de kötü oynamadı. Van
Bence de bu hocam fena değildi.
geçen maçta iyiydi. Yani yine iyiler ama e, şey bu kadar. Limit bu kadar. Ama ona rağmen sen buradan Barcelona'yı eleyebilirdin. Bak ona rağmen diyorum. Başka hiçbir Türk takımı bunu yapamazdı. Kusura bakmasınlar. Bu mücadele
Hocam Galatasaray mesela bugün Omar'ı aradı mı?
Omar'ı yok be. Yani Boye orada çok iyi oynadı. Yani Omar tamam Beşiktaş maçı çok iyi oynadı ama e, Boye orada iyi oynadı.
Benzer seviyelerde.
Tabii ki yani e, bek oyunculara baktığında Boye çok çıkamadı. Çıktığı pozisyonlar da vardı ama Ryan Babel e, maşallah var çıkıyor tekrar geri döndürüyor. Barcelona takımı yerleşiyor. E, senin zaten kadro yapın belli. O takıma karşı ne kadar pas yapabilirsin ki? Tekrar atıyorsun geriye.
Hocam o takıma karşı yapacağın tek şey beklemekti. Bunu yani kimse kusura bakmasın. Futbol tamam, teknik, taktik, o bu şu falan filan ama sokaktaki amca da ilkokula, ilkokulu yeni bitirmiş genç kardeşimiz de biliyor. Galatasaray bu Barcelona'ya karşı bekleyecekti. Haddini bilerek oynayacaktı. Bulduğu zaman yatacaktı. E ne oldu? Barcelona ikiyi bulunca yatmaya başladı hocam. Yani Alba'nın yaptığı işler iş mi yani?
İşte, işte o duruma düşürdün yani. Yine de o duruma düşürdün. Demek ki biraz daha doğru kadroyla çıksan, biraz daha olayı orada kovalasan, golü atsan işi bitireceksin yani. Yani Barcelona kadrosu da öyle. Ama en azından bak şurada seninle ne yapıyoruz? Barcelona'yı konuşuyoruz. Galatasaray Barcelona maçını yorumluyoruz ya. Yani Galatasaray Beşiktaş maçını yorumluyoruz. Anladın mı? <laughs> Bir fark var, bir kalite var yani.
İşte abi sen
Yani, yani Galatasaray hep en kötü zamanında bile bak ligde çok kötü durumda olmasına rağmen yine en klas yerde, en en özel yerde. Bunu takdir etmeleri lazım. Galatasaray'ı çok kıskanıyorlar. Hep sıkıntı bu. Galatasaray'ı kıskandıkları için bu duruma getirdiler.
peki Evren abi
Özel yapıldı.
Gal Torrent, Torrent bu turu geçseydi ona bundan sonra İmparatorent diyebilir miydik?
Yok abi demezsin. Ne imparator olmak kolay mı? <laughs> İmparator üç maçta imparator.
Torrent geleceğini nasıl görüyorsun önümüzdeki sezon?
Geleceğini görmüyorum yani gideceğini görüyorum.
<laughs> Gider mi diyorsun?
Sezon sonu gider abi. Yani bilmiyorum. Yani burada yapacağını yaptı. Ha, bu takımla beraber bir şeyler oluşturabilirler mi? Yönetimin durumu önemli. Yani Galatasaray'da bu belirsizlikler var. Bışar sen de biliyorsun. Yani tamam Galatasaray oyuncuları, takımı biz başarılı olmasını istiyoruz ama e, bu yönetim artı hoca bir türlü bu şeyler sosyal medya baskısı o bu yani yürümüyor.
Evet, evet.
Yani bir türlü orada bir aksaklık var, bir kopukluk var. Bir enerji eksikliği var. Bu da çözülmeyecek gibi.
Hocam, abi bak ben ben yedi büyük günahtan bir tanesidir Hristiyan inancına göre. Bugün Kandil gecesi ama bizim dinimizde de çok ağır bir günahtır. Ne o? Kibir. Ne yazık ki Beşiktaş yönetimi Galatasaray'a karşı bir kibir göstergesi yaptı. Galatasaray geldi, iki tane attı, maçı bitirdi. Dön gel maç sonu Galatasaraylı bir yönetici çıktı dedi. Biz dedi hazırlık maçı yaptık dedi. Hafta arası baktım ışıktan gün konuşuyor falan.
O da yani.
İşte bak bu kibir ne oldu? bir sıfır.
Yani bizim en büyük sıkıntımız kibir. Bu ben sana söyleyeyim, yöneticisinden hocasına Türk futbolu içerisinde çok kibir, ego, aşırı yani artık kimseyi senin e, mevkine göre, yapına göre, durumuna göre adamlar tavır sergiliyor.
Maalesef.
Ulaşamıyorsun bazılarına. Oyunculara öyle mesela. Yani biz artık e, bundan adamları, Avrupalıları görsen adamlar ne kadar mütevazi. Biz olamıyoruz.
Abi çok iyi biliyorum.
Yöneticisi de öyle.
Çok iyi biliyorum. Pek çok kulüp başkanıyla çalışıyorum. Futbolcusuyla çalışıyorum. Avrupa'da düzen bambaşka. Avrupa'da düzen bambaşka. Ama biz işte o kibreyi boğulduğumuz an, biraz şımardığımız an, haddimizi bilmediğimiz zaman, karşımızda Barcelona olduğunu unuttuğumuz an geliyoruz bir sıfırdan maçı hediye ediyoruz. Belki kupayı da vermiş, yani alacaktık ya. Bu maçı bitirseydik belki de kupayı almıştık.
Evet, bu maçı geçsen kupayı almak işten bile değil. Yani sonuçta baktığında o kadar yakınsın. E çünkü maç baktığında az da kalıyor.
Tabii.
Ya sonuçta ama
Elemek durumunda kalıyorsun. beş maç beş maç kazansan kupayı almış oluyorsun.
evet yani Galatasaray'ın aldığı dönemde de öyle. Yani çok iyi oyun değil, doğru oyun da önemliydi. Ya tamam iyi mücadele var ama doğru oyun oynamadı. Yani Torrent doğru oynattırmadı. Yani son özellikle başlangıcı doğru başlamadı.
E son bölümde de e, değişikliklerle beraber takımı ateşleyeceğine takım düştü. O tuhaf.
Maalesef.
Yani girenler de etki yapmadı yani. E bu nedir? Teknik direktör farkıdır, başarısıdır veya başarısızlığıdır. Böyle değerlendirirsin teknik adamı. Bu maç içinde sınıfta kaldı.
Maalesef. Maalesef.
Mücadeleyi, her şeyi yaptılar. Taraftar muhteşem. Bütün e, Galatasaraylar her şeyini verdi. Ama bu kadar olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani ben üzüldüm ama e, bu kadar hani çok fazla da üzülmedim. Yani çünkü niye o mücadeleyi gördüm en azından. Ama eksikler var mı? Var. Dünya şeyler var. Yani onları da yapacak bir şey yok. Zaten ortada.
Galatasaray takımı peki önümüzdeki sezon için umut veriyor mu Evren abi?
Yani şimdi kadro yapısı baktığında genç oyunculardan kurulu ama kaliteli oyuncu lazım. Yani bu kadronun e, tecrübeli olarak Feghouli giderse Ryan Babel gidecek. Bir Gomis kalıyor. <clears throat> Arda'nın durumu ne olacak?
Talisca olur mu mesela?
Muslera var. Efendim?
Talisca olur mu?
Ya Talisca olursa çok iyi olur. Galatasaray'ın o bölgede bir on numaraya ihtiyacı var abi. Emre Akbaba bile baktığında şu takımda oynardı.
Rahat oynar da Alanya'da da oynuyor. Epey oynuyor Alanya'da da.
Emre döner alır, en azından o vardı. O da bir türlü olmadı. Bir de biliyorsun ne hikmetse Galatasaray'dan giden bütün oyuncular uçuyor.
O da çok enteresan.
Farkında mısın?
O da çok enteresan.
Hem Galatasaray'a gol atıyor hem gittiği takımlarda çok iyi. Demek ki burada da yani bir öz eleştiri yapması lazım Galatasaray'ın. Niye bu oyuncular Galatasaray'da oynayamıyor da gidince uçuyorlar? Bu da eksik yani.
Ya da şunu söyleyeyim. Sezon başı kadro planlamasını yapılırken büyük hatalar yapıldı.
Kesinlikle. Yani o zaten ortada ve onun cezasını da aslında çekiyor Galatasaray biraz.
Maalesef.
Bunu e, sadece bir tarafa, bir yöneticiye, bir başkana, bir hocaya yapmamak lazım.
Maalesef.
Orada bütüne baktığımızda toplu bir organize hatası da var. Yani e, bu da bir gerçek. Herkes de bunu üzerine alınabilir. Çünkü futbolun gerçekleri bu. Hatalar yapılıyor da bu duruma geliniyor. Yoksa e, Galatasaray'ın oyuncu alabilecek daha iyi oyuncular alabilirdi veya daha farklı. Yani mesela Morutan'la Cicaldau iyi oyuncu ama bir tanesini alırdım ben. Niye ikisini aldım ki? Bir tanesine gidip bir kaliteli bir orta saha alırdım dört beş milyon euroya.
Bak Pulgar'ı aldın. Sahada yok. Gedson Fernandes'i isteyip isteyip durdun. Cicaldau aynı bölgede oynuyor. Yani madem Gedson Fernandes'in yüzde elliye bonservisini alacaksın altı milyon euroya. Cicaldau'ya niye verdin altı milyon euro?
İşte burada gariplikler var. Yani Pulgar konusunda da ben Fiorentina'da geçen sene izledim.
Yani.
Bu sene iyi değildi. Ya ben bu kadar da olacağını tahmin. Pul olmuş adam ya.
Hakikaten garı gitmiş pul olmuş.
Ya, ya olacak iş değil. Adam sanki bir şey gibi kalmış. Herif düşecekmiş gibi yani ikinci bir. Olacak iş değil.
Ya değil değil.
Yani ben geçen sene bak, bu adam yirmi beş otuz maç oynadı Fiorentina'da.
Fizik sıfır. Sıfır.
Bu sene de sezon başı iki üç maçı var. Bir daha maçı yok.
Ağır bunalımda hocam. Onu belki kız arkadaşı falan terk etmiş olabilir ya da aldatmış olabilir. Bak böyle durumlar olabilir orada. Çok ağır.
Ya klasik bize ha bir kız arkadaşı aldatan geliyor ya şeyi aldatan geliyor Türkiye'ye. Hep onlarla uğraşıyoruz.
Ya hocam, ne çektik Evren abi? Ne çektik bunlar?
Abi sahaya profesyonel oyuncu sahaya yansıtmaz hiçbir şeyini. Çok önemli bir şey olmadığı sürece. Yani bir iki hafta sürer, ne bileyim on beş gün sürer. Ya bu senin hayatın, mesleğin.
Bundan önemli şey mi var? Tabii ki sağlık ilk önce. Yok sevgiliymiş, aşkmış, meşkmiş. Yani abi sen o mazeret değil. O hep artık ona takıyorsun kafayı. Bize de öyle problemler geliyor.
Son, son olarak sana Pena'yı sorayım. Inaki Pena seneye kalmalı mı gitmeli mi? Bunu da sorayım bitirelim. Seni de tutmayayım abi çok fazla.
Yani e, tabii ki kalmalı ya. Muslera evet bu takımın kalecisi. Bence her zaman birinci kalecisi. Ama Pena da bu kadronun içerisinde olmalı. Ama alabilirler mi? Gelir mi bilmiyorum.
Ama yabancı kuralı da var. Yani öyle düşünmek lazım.
Yani o da sıkıntı. Onun için o bence e, Barcelona'da Pena'yı verir mi bilmiyorum. Yani o işte e,
Yani bir yıl daha kiralanmalı mı yoksa Muslera hayır varken gerek yok mu abi? Senin görüşün nedir?
bence kiralansın çünkü yedekte kalecin yok. Seneye de bu sıkıntıyı yaşayacaksın. Muslera Allah korusun cezalı duruma düşse, şöyle bir şey olsa yine kaleciye ihtiyaç var. Yani iki tane Muslera'nın arkasında iyi bir kaleci Pena olursa veya onun gibi bir kaleci, o zaman Muslera'nın performansı da daha çok artar.
İsmail Çipe'yi kaleciden saymadığın için seni kınıyorum abi. <laughs>
Ya İsmail iyi, iyi, iyi kaleci dediğim, iyi çocuk, iyi insan derler ya bizde.
İyi insan, iyi insan.
Şimdi çok da sallamayalım.
<laughs>
Yani benim için bütün oyuncular değerli ama bir gerçekler de acıdır yani.
Değerli, değerli abi. Herkes Galatasaray'da oynayacak diye bir şey yok.
Heh.
Ne?
Ya bir de büyük takımlarda oynamak bu kadar basit olmamalı artık. O eski bizim zamanımızda nerede oynuyordun büyük takımda ya? Şimdi her gelen orta sahaymış, iki tane pas veriyor, on beş bin metre koşuyor.
Aha ha abi.
Oh, al Fener'e, al Galatasaray'a, al Beşiktaş'a.
Ya hele bak bu gençlerde oluyor. Genç futbolcularda. Tamam Arda Güler başka bir şey ama yani biraz genç diye lang diye koyuyoruz. Abi yok. Ne Fenerbahçe'nin seviyesinde ne Galatasaray'ın seviyesinde bazı futbolcular. Ya bu kadar genç fetişizmine de gerek de yok hani.
Şeyden alsınlar abi, altyapıdan oynasınlar, canımız feda. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta. Bırak dışarıdan genç diye alıyorsun yirmi üç yaşında, on beş bin metre koşuyor, dünya para veriyorsun, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Yani
İki pas yok, iki gol yok. Bir orta saha oyuncusu Bışar, en son sana şunu söyleyeyim.
sıfır.
Bu yıllardır istatistiktir. Büyük takımda da Anadolu takımında oynayan bir orta saha oyuncusunun yılda şu zamanki futbol değişmesine rağmen ortalama yedi gol atması lazım. Bak iyi bir orta saha oyuncusu. Ön liberoymuş, geride oynarmış, defansifmiş. Geç abi o işleri. Burada kandırdılar milleti. Çok koşuyor, yanına versin. Sağına veriyor, orada bekliyor stoperlerin yanında. üç milyon euro. Ona ver iki milyon euro. Gol yok, asist yok. Bu yani ne yapayım böyle futbolcu ya? Bitti. Baksana Barcelona'ya, Avrupa'daki oyunculara.
Tabii.
Ortalama her sene golü. Öyle bir şey yok. Atağa kim gidiyorsa gol atacak, gelecek abi de.
E bugün golü kim attı ilk golü Barcelona'da? İkinci gol müydü? Pedri'nin attığı gol iki, ikinci gol müydü, birinci miydi?
Evet. İkinci gol.
Yok ilk goldü herhalde.
İlk gol. Yani kaç tane bu orta sahada giren o on yedi yaşındaki çocuk?
Gavi.
Tabii.
Gavi o da.
Kaç tane sonra girdi?
Tabii abi ya. Yani işte hatta iki bin on bir sezonu abi hatırla.
Abi bir yerden izliyorsun futbolu.
Selçuk Melo yirmi gol yirmi asist ikisi toplam. Hadi bakalım.
Bitti işte. Bırak kenar oyuncu saymıyorum.
O yüzden
İki göbek oyuncusu. En kötü beş altı tane atsınlar ya. Bir üç beş tane asistleri olsun. Gözünüzü seveyim. Yani böyle sadece bırakmışsın orada Gomis atsın. Kerem her şeyi yapsın.
Tek başına Kerem'le bu nereye kadar gider? Yani bu aslında gerçekler biliyoruz. Ama yok, elindeki malzeme bunlardan olacak demişsin. Olmaz. İki maç olur, beş maç olmaz.
Olmuyor.
Hiç, yani diğer takımlarda da var. Beşiktaş da olmaz. O Atiba'yla onunla bununla olmaz ha. Bitti o işler artık. Bitti. Daha kır, daha çabuk, daha öne giden, geriye de gelen ama artık golü zorlayan şutör, ara pas atacak.
Yani
Diyecekler ki şimdi ya Evren öyle topçu nerede? Var abi var. Var.
var olmaz olur mu?
Oynatmıyorlar. Şimdi oynatacaklar. Parası kaldılar. Şimdi oynatacaklar.
Mecbur kalacak.
<laughs>
Mecbur kalacak. Abi çok teşekkür ediyorum.
Özlemiş. Seni çok teşekkür ederim.
Ben de yorum yapmayı. Allah inşallah nice yorum yapacak sahnelerde de birlikte buluşmamızı nasip eder. Sana da şu anki çizdiğin hayat kariyerinde başarılar diliyorum.
Hayırlısı.
Ara ara böyle yapalım hocam diyorum.
İnşallah. Tamam Bışar'ım.
İnan Galatasaray camiası seni çok özlemiş bak.
Kendine çok...
Galatasaray tarafı bana ne mesajlar geldi. D M kutum oldu.
Ben
Aman Evren Turan'ı sakın bırakma diyorlar.
sürprizlerim olabilir. Belli olmaz. Hayat neyi getirir? Çok şeyim yok ama bakalım. Yenisi.
İnşallah. İnşallah. Hocam teşekkür ediyorum. Selamlar, sevgiler herkese. Herkese hayırlı kandiller diliyorum.
Selamlar.
Annelerinizin, babalarınızın ellerinden öpüyorum.
Evet, kandilimiz mübarek olsun. Herkese selamlar, sevgiler. Allah kabul etsin.
Selamlar, hayırlı kandiller, hayırlı akşamlar.